Merhaba arkadaşlar. Bugün size beşli tarot açılımıyla geldim. Size uyanları alıp uymayanları bırakın. Uyanları alıp kabul edin. Zihinsel karmaşa, duygusal netleşme, kaderi etkileyen bir karar bu açılımın ana teması. Bu hayatında artık kaçınamayacağın bir şekilde değişiklikler olacağını, öyle bir eşikte olduğunu gösteriyor. Evren seni kararsızlıkla tutmak istemiyor. İlk kartımız Kupa Yedilisi. Kupa Yedilisi birden fazla seçenek, birden fazla insan, yanılsama, hayal, kafa karışıklığı demek. Hepsi gerçek değil. Yani şöyle hepsi gerçek değil. Senin anladığın gibi olmayabilir her şey. Bu biraz hayal gücünü fazla kullanan bir olayı yansıtır. Neptün etkisinde bir karttır bu. Balık burcu teması olduğu için hayaller. Bunun ana teması hayaller. <laughs> Şu an sezgilerin çok açık ama ayırt etme yeteneğin biraz bulanık. Gelelim ikinci kartımıza, Asa Kralı. Hayatında güçlü, lider ruhlu, baskın bir enerji giriyor hayatına. Bu kart karizmatik, kontrol etmeyi seven ateş elementi, Koç aslan etkisinde. Koç aslan veya etkisinde. Bu kişi net. Sen şu an net değilsin. Bu yüzden bu kişi seni hem çekiyor hem yoruyor. Mars artı güneş etkisi var. Hızlı karar, dominant bir tavır var. Ben buradayım etkisi var. Bu kişi seni uyandırmak için geliyor. Ama kalıcı mı yoksa senin için bir ders mi, orasını sen karar vereceksin. Tılsım altılısı falımızın merkezi. Kaderin kalbi burada atıyor.
Bu açılım diyor ki geçmişte fazla veren sensin. Şimdi dengeyi kurman gerekiyor. Denge, alışveriş, hak ediş kartıdır bu. Şimdi dengeyi kurman gerekiyor. Astrolojik olarak da Venüs-Satürn dengesi, sevgi sınır, sevgide sınır, emekte karşılığını almak istiyorsun. Evren sana şöyle diyor. Aldığın her şey verdiğin kadardır. Asa ikilisine gelirsek, iki yol, iki ihtimal, iki gelecek. Bu kart gelecek planı, taşınma, yol, yön değiştirme, burada mı kalayım, ilerleyeyim mi gibi düşüncelere cevap veriyor. Astrolojik karşılığı bu kartımızın Jüpiter etkisinde. Ufku genişletir, risk aldırır. Daha fazlası mümkün. Her zaman daha fazlasını hissediyor. Bu kart diyor ki aynı yerde kalarak asla büyüyemezsin. İlerlemek istiyorsan risklere girmelisin. Kılıç Kralı akıl, netlik ve nihai karardır. Bu kart kalbin değil, aklın konuşacağı zamanı gösteriyor. Artık duygularını bir kenara bırakmalısın ve mantığınla hareket etmelisin diyor bize. Astrolojik karşılığı bu kartın Merkür hava elementi ikizler, terazi, kova etkisinde. Net olmalısın. Keskin kararlar vermelisin. Bu kart diyor ki sana gerçeği biliyorsun. Artık kendine yalan söyleme. Artık kendine yalan söyleme ve bazı şeyleri geride bırakman gerektiğini anlamalısın diyor. Bu açılım diyor ki yani bir uyanış bu. Artık sen artık seçilmeyi değil seçmeyi öğreneceksin diyor.
Evet arkadaşlar, size önünüze iyi bakın. 2026'da daha güzel kararlar almak için artık mantığınızı kullanın diyor. Size uyanları alın arkadaşlar. Uymayanları dediğim gibi evrene bırakın. Hepiniz sağlıkla kalın.